Kar, buzlanma, buz gibi soğuk hava. Sürücüler zorlanıyor ve bu zorluk bir süre daha devam edecek. Kış lastiklerine talep arttı ama henüz bu konuda tam bilinçlenmiş değiliz.
Kar yağışının olumsuz etkileri arasında şüphesiz ulaşım geliyor. Trafikte kayan araçlar ya da patinaj çekip ilerlemekte güçlük çekenler. Evet, tam bu noktada ısrarla kış lastiği öneriliyor.
Kış lastiği kışın arabanın kaymasını engeller. Freni bastığın zaman arabanın durmasını sağlar. Yaz lastiği ile kışlık lastiğin arasında durma mesafesi hemen hemen %70 fark vardır. Kış lastiği olmayan araç şu anda trafikte yürüyemez zaten. Patinaj patinaj üstüne gider. Kış lastiği olan ağır bir şekilde normal yüksek bir viteste kullandığı zaman çok rahat kullanır.
Zorlu hava şartlarında sürüş konforu sağlayan, kaza riskini en aza indiren kışlık lastikler daha da yaygınlaşmadı.
Kış lastiği kullanan adam şu anda normal yaz lastiğiyle arabasını kullanamaz zaten. Farkına vardı aradaki farka yani. Şunu söylüyorum. Kış lastiklerinizi taktırın. Kazalara sebep olmayalım. Az önce bir vatandaşla görüştüm. İşte bir ay kaldı. Şurada bir ay için kış lastiği takılır mı? Kardeşim kaza anlıktır. Kaza vurduğun zaman o saattir. Tamam işte bitti.
Kış lastiği takmak bizi birçok sorundan kurtarıyor ama araçlarda zincir de bulundurulmalı.
Zincir çok böyle bir metre yarım metre kar olduğu zaman yani arabanın tamamen tutamayacağı zaman takması gerekiyor. Ama kış lastiklerini taktırsın vatandaşlar.